Burası daha iyi. En iyisi burası. En iyisi burası reis. Abi bu baga girmese.
Lan bu kar 98'miş elimdeki ya.
Abi.
Bitirme lan, bitirme lan. Elimdeki kar 98'miş, böyle bir şey mi var ya?
Abi silah silah. 3 kişi bayılttım, silah mermi bitti mermi.
Enemies ahead!
Numara adam geliyor yanında.
Arkanda, arkanda. Solunda, solunda 4 numara.
Silahım yok, silahım.
Tamam abi 4 kişi geldi.
Marked a location.
Abi al şunları ya.
Gel baba gel. Baba bu tarafa döndü. Tutarsak alırım. Hadi be.
Kral alsana adam ya. Ha vurdu mu?
Abi yok abi. Dönemedi ya. Çıksam ne yelek var ne kask var. E-sport da geliyor şimdi.
Kral kimse yok.
Solunda adam var solunda. Şu eve girdi ama. Ne göstermiyor ya. Arkadan çıktı. Sol tarafı. Şunu çaktığından
Hangi evde reis? Bir info versene.
atlıyor ya. Niye? Allah Allah. Niye göstermiyor ya?
Ha gördüm adamı, tamam. Hadi be.
Arabayla geliyorlar. Arabayla geliyorlar. Dikkat et. Bak lan. 15 ne yapıyorum?
Aga be. Ne yapalım can.
Gel reis, neredesin reis?
Ya mermim yok. Ya.
Kaçma, nereye kaçıyorsun? Bitireceğim seni.
Abi kaç tane adam?
Tek kaldı abi orada herhalde.
Bir tane kaldı da.
Bak orada abi orada. Infoyu verdi.
Ha, ses var.